Arkadaşlar merhaba. Bugün antidepresanlardan bahsedeceğim. Bilindiği gibi antidepresanlar depresyonda, anksiyetede ve psikiyatrinin birçok hastalığında kullanılan ilaçlardır. Ve bunun birçok çeşidi vardır. Değişik etki mekanizmaları vardır. Genel olarak en çok etkilediği yerler ise beyin içerisindeki serotonin, noradrenalin ve dopamin gibi hormonlardır genel olarak. Tabii son dönemde farklı mekanizmaları etkileyen antidepresanlar da piyasaya sürüldü. Ama en çok bizim kullandığımız bu üç hormon üzerinden giden antidepresanlar. Tabii antidepresanlar arkadaşlar mutlaka psikiyatristlerin reçete etmesi gereken, bir uzman tarafından yazılması ve uygulanması gereken ilaçlardır. Ve antidepresanların bir takım özellikleri vardır arkadaşlar. Etki kişiden kişiye değişir. Mesela bazı hastalarımız geliyor, diyor ki komşuma şu ilaç çok iyi gelmiş diyor. Şimdi arkadaşlar her insan farklıdır. Her insanın bünyesi farklıdır. Bünye farklı olduğu için de tabii yani bir kişiye iyi gelen ilaç diğerine iyi gelmeyebilir. Diğerine iyi gelmeyen bir ilaç da bir başka insana iyi gelebilir. Bu yan etki içinde söz konusudur arkadaşlar. Yani bir insanda çıkan yan etki diğerinde çıkmayabilir. Diğerinde çıkmayan yan etki de bir başkasında çıkabilir. Onun bilinmesini isterim. Tabii antidepresanlarla ilgili bazı safsatalar, mitler vardır arkadaşlar. Tabii bunları da açıklamak isterim. Yani mesela derler ki antidepresan ilaçlar tedavi etmez, sorunun üzerine örter der. Aslında bunun doğrusu şu. Antidepresanlar depresyonu tedavi ediyor. Kişinin sorununu tedavi ediyor mu? Etmiyor. Ama şu var, şunu bilmenizi isterim arkadaşlar. Yani bir depresyonlu kafayla sorunlara bakmak var. Bir de depresyonsuz kafayla. Yani antidepresan sorunu çözmez ama kişinin depresyonunu iyileştirdiğinde, kişi olaya daha salim baktığında o sorunla daha kolay mücadele eder arkadaşlar. Yani en azından şunu fark eder. Sorun çözülebilir mi? Çözülemez bir sorun mu? Yani eğer çözülebilecek bir sorunsa kalkar sorununu çözer. Çözülemeyecek bir sorunsa da tabii dayanmasını, katlanmasını sağlar. Tabii bizim bu konuda değişik tecrübelerimiz var. Mesela birçok gelen danışanımız bize şunu söyler. Hocam der, etraftaki herkes şunu yap, bunu yap diyor. Ben de biliyorum neler yapılmasını gerektiğini ama bir ayağa kalkabilsem yapacağım der. Ama ayağa kalkamıyorum der. İşte antidepresanlar arkadaşlar bu ayağa kalkma durumunu sağlar. Ayağa kalkan insan, enerjisi olan insan da sorunlarıyla yüzleşip sorunlarını çözebilecek enerjiyi, gayreti gösterebilecek seviyeye gelebilir. Peki ya sorun çözülmeyecek durumdaysa arkadaşlar, kronik bir sorunsa, arkadaşlar bana bazı insanlar geliyor. Kocaları gerçekten problemli ve birlikte yaşanması da imkansız olan insanlar. Ama kültürel nedenden boşanamayan kadınlar bunlar. Tabii antidepresan başladığım zaman bu antidepresan o kadının sorununu çözmüyor. Ama dayanmasını, katlanmasını sağlıyor. Kadının 3 çocuğu var, 4 çocuğu var ve kültürel nedenlerden de boşanma şansı yok. Yani ben burada o kadını ayakta tuttuğum zaman o da çocukları ayakta tutuyor. Dayanmasını, katlanmasını sağlıyor.
Sonra antidepresanlarla ilgili bir başka yanlış bilgi arkadaşlar, bağımlılık yapar diye bir cümle. Antidepresanlar bağımlılık yapmaz arkadaşlar. Antidepresanlar bağımlılık yapmadığı gibi, yani bakın arkadaşlar, biz bağımlılık yapan ilaçları yeşil ve kırmızı reçeteyle yazarız. Hatta kırmızı reçeteye bazı bağımlılık yapmayan ilaçları bile dahil edebiliriz. Yani normal reçeteyle yazılan ilaçlar arkadaşlar bağımlılık yapmaz. Ama şöyle bir durum var. Mesela biz birden kesildiğinde bazı antidepresanlar kesilme sendromu yapar. Bunu birçok insan yoksunlukla karıştırırlar. Yani nasıl ki antidepresanı yavaş yavaş artırıyorsak başlangıçta, çünkü başlangıç yan etkileri vardır. Keserken de merdivenden iner gibi yavaş yavaş kesmek gerekiyor. Mesela bu konuda şunu söylemek isterim. Mesela birçok antidepresanın başlangıç yan etkisi vardır. Ve birçok hasta bırakmak zorunda kalır. O yüzden ben birçok hastada antidepresanı çeyrek dozla başlarım. Sonra yarıma, birkaç gün sonra da tam doza aşamalı olarak çıkarım. Bu yan etkilere danışanın daha kolay tolere etmesi için. Ve şunu söylemek isterim. Bir yanlış bilgi ise antidepresanı bir kez başladın mıydı ömür boyu bırakamazsın şeklinde. Ama burada şöyle bir durum var. Arkadaşlar, bize gelen hastaların %20'si kronik hasta. Ömür boyu devam eden hasta. Yani biz ilacı kestiğimizde bir yıl, 2 yıl kullandığımızda bu hastalık tekrarlıyor. Tekrar, yani tamam bu hastaları kökünden, yani biz bir cerrah gibi girip ve tümörü çıkarır gibi çıkaramıyoruz. Ama verdiğimiz ilaç bu kişiyi en azından ayakta tutup, hayatta tutup sorunlarla mücadele etmesini ve hayatta bir gayret göstermesini sağlıyor. Bu da bizim için yeterli oluyor. Tabii antidepresanların birçok çeşidi var ama genel olarak arkadaşlar serotonin üzerinden etki edenler çok fazla tercih ediliyor. SSRI ya da seçici serotonin geri alım inhibitörü dediğimiz ilaçlar genellikle reçete ediliyor. Bir de tabii çift etkili ilaçlar var. Venlafaxin gibi. Hatta bazı ilaçlar var ki MAO inhibitörü dediğimiz eskiden çok kullanılan ama günümüzde tiramin reaksiyonu, peynir reaksiyonu nedeniyle kullanılmayan ilaçlar var ki bunların yeni nesilleri de olsa genel olarak fazla kullanılan ilaçlar değil. Hatta bir kısmı Türkiye'de yok, yan etkileri nedeniyle kullanılmıyor da Türkiye'de. Bir de eski ilaçlarımız var, trisiklik antidepresan tarzında. Bunlardan tabii en çok klomipramin, obsesif kompulsif bozukluk ve depresyon nedeniyle kullanılabiliyor ama bunların yan etki profili çok yüksek arkadaşlar. Zorunda kalmadıkça bunları reçete etmiyoruz. Ama bu trisikliklerin bir kısmı ise arkadaşlar sadece uyku için birçok eczanede satılabiliyor. Yani birçok kişi hasta uyku ve bir takım uyku düzeni için ya da bunların anksiyete yatıştırıcı etkisi nedeniyle düşük dozda bunu kullanabiliyorlar. Ama genel olarak şunu bilmenizi isterim. Antidepresan kullanımı ülkemizde her geçen gün artarak Yani her geçen gün artıyor arkadaşlar. Bunun tabii bir takım sebepleri var. Yaşam tarzımızın değişmesi, kolektif ruhumuzun yani biz diyen yapının kaybolması, herkesin bireyselleşmesi. Bireyselleşen insanlar ise arkadaşlar yalnızlaşır. Yalnızlaşınca ne olur? İşte psikiyatriye, psikolojiye ihtiyaç duyar. Yani biz olan, kalabalık şeklinde yaşayan ve kendini toplumu için feda eden insanlar arkadaşlar kolay kolay bize tedavi için gelmezler. Ama ben bir bireyim deyip kendi özel sınırlarını çizen insanlar yalnızlaşmaya mahkumdur. Yalnızlaşan insanların da bir tek etrafında psikoloğu ve psikiyatristi kalır arkadaşlar. Yani o yüzden mesela ben her zaman şunu söylerim. Biz demek en büyük antidepresandır. Ben diyen, ben bireyim diyen ise arkadaşlar ne yazık ki psikiyatrinin öznesidir ve antidepresan da mahkumudur. Saygılarımla.